Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans'ın ilk videosuyla beraberiz. Beraberiz dedim. Beraberim diyeyim. Arkadaşlar hemen başlayalım. Ben havanın neden buraya koydum? Altın depolarını ve iksir depolarını koruyor. Şu an altın depomuz dolu gördüğünüz gibi. Madenimizin biraz dolu ama alamıyoruz. Altın depomuz dolu. Bence şuna bir geliştirme yapalım ya. 30 dakika olsun. Arkadaşlar asker olana kadar bekleyelim. 2 dakikada da asker göndeririz. Hemen arkadaşlar ben savunmamı anlatayım. Havanı neden buraya koydum? Ben iksir depolarını, altın depolarını korumak için buraya koydum. Hem böyle şöyle yapmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Bazı arkadaşlar böyle yapıyor, görüyorum. Böyle havanı ortaya koyuyor. Kuya şey her tarafı korusun diye. Ama bence gereksiz. Çünkü belediye binası şeyde olunca da kupa kaybediyorsunuz. O kötü yani. Kupa kaybedince arkadaşlar şey oluyor. Bonus az geliyor. Ondan dolayı arkadaşlar bunları çok koruyun. Bakın gidip de şöyle köşeye koymayın zaman kaybetsin diye. Eğer köşeye koyarsanız arkadaşlar, ben diyelim size buldum. Böyle saldırırım içi doluysa. Barbarları gönderirim, saldırırım içleri doluysa ve bütün ganimetler bundan çıkıyor. Haberiniz var olsun. Yani gidip de altın depolarına bakın arkadaşlar. Altın deposu diyelim, içinde bir tane külçe var. O zaman altın depolarınıza saldırmanıza gerek yok. İksir depolarına bakın. Çok az yeri var. Saldırmanıza gerek yok boşa. Eğer bunların içi doluysa arkadaşlar saldırabiliriz. Mesela altının biraz içi dolu gördüğünüz gibi ama biraz da tamam değil. Biraz dolu, onun tamamı dolunca mesela siz benim karşıma geldiniz, saldırıyorsunuz. Baktınız dolu. Hemen barbarlar, bir de altına ihtiyacınız var. Hemen barbarları gönderin. Biraz da şuradan kassınlar. Hiç yoktan iyidir. Biraz kasarlar buradan. İşte 5 milyar falan kasarlar buradan da. Şunları da patlatmamız lazım. İksir deposu biraz dolu. Bir seviye. Bu arada arkadaşlar bu klan bizim klan, hatta göstereyim hemen. Bu Nemesis olan benim. Hemen göstereyim kendi şeyi savunmamı. Böyle arkadaşlar. Savunmam böyle benim. Ve Davut'unkini de göstereyim. Lider benim bu arada. Bakın. Gördüğünüz gibi. 8 seviye belediye binası var. Böyle arkadaşlar. Davut dev basmış. Arkadaşlar golem açık Davut'ta. Pekka açık. Çok şey açık. Ben de sadece ejderha açık. 2 seviye. Öbüründe Nemesis'te. Davut benden güçlü biraz. Biraz demeyeyim, hatta çok güçlü. Arkadaşlar askerler olsun, savaş tekniğini göstereceğim. Ya da hızlandırayım ya. Bunu kim bekleyecek? Vergisi Allah. Hemen başlayalım agalar.
Hemen bunda iş yok arkadaşlar. 500 diyor. 500 benim neyime yetecek. Ben buna saldırırım ama biraz savunması geçilmez gibi, hiçbir savunması dışarıda değil. Aa bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar altın madenleri dolu içi. İkisi de toplayıcıların da içi dolu ve ikisinin de içi boş. Ben buna saldırırım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ben şöyle yapıyorum. En başta barbarları gönderiyorum böyle. O zaman arkasından 2-3 tane okçu attık mı zaten barbarlar şey yaparken okçular da yavaş yavaş orayı alıyor. Ana çok fazla atmışım öncekine. Neyse. Kassınlar oradan. Öyle. Bakın. Bütün ganimet oradan çıktı. Gördünüz mü? Altın 14 altın varmış demek ki depoda. Gördünüz mü? Bütün ganimet oradan çıktı. Buradan da öyle oluyor. Hatta 15 askere harcamaya bile gerek yok yani. Harcamayacağım bakın. Oradan da bak hatta sıfır bile kalabilir şeyde. Depolarda. Ben bakın vuruyor vuruyor çıkmıyor içinden. Gördüğünüz gibi bu da vuruyor içinden çıkmıyor. Gördüğünüz gibi depolardan parçaladık. İksir toplayıcılar depolar diyorum ya. İksir toplayıcılar parçaladık. Gördüğünüz gibi az kalmış şeyleri, depolardaki şeyler. Ben bu savaşı bitiririm zaten. Belki yıldız alırım diye devam edeyim bari. Şöyle yapalım da. En azından bir yıldız alak aga. O kadar da harcadık asker. Arkadaşlar bizim bu yan çarı açma sebebimiz iki askeri sağlıyor. Bu yan çarı açma sebebi size nasıl gelişildiğini, nasıl ganimet kasıldığını göstermek için. O yüzden açtık yani. O yüzden açtık yani. Sırf o yüzden açtık. Hemen asker basalım. Videoyu isterseniz burada bitirelim. Şeyi de göstereyim arkadaşlar. Klanı. Dur. 30 tane buradan basacağız. Tamam. Arkadaşlar hemen ben klanı göstereyim. Bu arada ezan okunuyor. O yüzden ses gelebilir. Pencerenin önünde olduğum için. Arkadaşlar bir klan savaşı yaptık daha. Ve 20'ye 9 farkla yendik. Ne kadar güçlü olduğumuza böyle anlaşabiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi klan etiketi bu. Gelmek isteyen gelebilir. Ya da adını yazar gelir. Ya da klan etiketini yazar gelir. Böyle arkadaşlar. Gelmek isteyen gelir. Herkese alırız. Sorun değil arkadaşlar. Bu videoda burada bitirelim ya da dur şey yapalım. Ben size şeyi göstereyim. Davut yani size şeyi göstermek için Davut'un ne kadar bağışçı birinin olduğunu göstermek için kanıt. Bakın dur. Yok çok fazla. Bakın arkadaşlar 25.000 klan kalesi kapasitesinde takviye asker bağışı yap diyor. 12.000'ini yapmış Davut. Küsürü de var hatta. Ben biraz azım. Azım dediğim ya o kadar da az değilim.
Ben daha bir yıldız almışım. Şeyden, onu görevden. 5000 klan kalesi kapasitesinde takviye asker bağış yap demiş. Ben 3842 bağış yapmışım. Böyle arkadaşlar, bu videoda burada bitsin. Gelmek isterseniz gelin klana, alırım her türlü. Bu videoda burada bitsin. Başka videolarda görüşmek üzere.